Hemen bu örneğe bakalım. Gençler bakın, ikisinde de biliyor ifadesi yok mu? Var. Cümlenin anlamına bakmadan sırf yor var diye bunlarda daralma var, daralma yok derseniz seneye tekrar görüşürüz. Neden? Gençler, bıçağın dişlerini biliyor dediğimizde hemen bakıyoruz. Bilmekten bilemek. O zaman biz şöyle diyelim. Bilemekten biliyor. Çünkü bıçağın dişlerini ne yaparsın? Bilersin. İşte burada bilemek EA ile bittiği için daralma var. Ama alttaki örneğe bakalım. Tüm soruları doğru biliyor. Bu sözcük bilmek sözcüğü. Bilmek sözcüğünde EA var mı? Yok. O zaman burada daralma yok. Bu i yardımcı ünlüdür. Buna dikkat.